Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, tohumdan yetiştirdiğim bal kabaklarımı nasıl bu bardaklara aldığımı ve gelişimlerinin ileriki zamanlarda devamını göstermeye çalışacağım. Çekirdeklerimizi önce iki gün ıslattım. Kabak çekirdeklerim, bal kabağı olacak bunlar. Ondan sonra toprağa e, biraz sık şekilde yerleştirmişim. Şöyle. Bunlar biberlerim. Bunlar domates. Bu da bal kabağı. İnşallah bal gibi olacak. Bizler de sizlere göstereceğiz. Çıkarmak için ben bir kaşık yardımı ile diplerini gevşetip şu şekil dipten alabilecek şekilde şöyle bakın toprağı gevşetiyorum ve ilk çıkan ikiyi alıyorum. Buraya koyuyorum. Bu arada karton bardaklarım var. Şöyle. Bunlar şöyle bir yarım litrelik bardak. Önce bunların dibine bir miktar toprak. Sonra bunları birilerine vereceğim için ikisini birden koyuyorum. Herkes e, istediği şekilde sonra şöyle geliyorum. Hafif toprağımızı elimizle bastırıyoruz. Daha sonra da bunların can suyunu vereceğiz. Şimdilik göstereceklerim bu kadar. İleriki zamanlarda daha da büyüdüklerinde sizlere yeni videolarımla baş başa bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip etmeyi unutmayalım. Abone olalım. İyi günler. Evet, tekrardan birlikteyiz. Bardaklarımızı aldım. Bu arada bunlar balkabağı, bunlar domates, bunlar da biber. Yani bu taraf biber, bu taraf domates. Burada jalapeno, burada dolmalık biber. Bunlar da küçük sini biber olacak inşallah. Tabi bu arada burada e, teremiz, böyle e, gördüğünüz o yuvarlak e, şeyler yumurta kapları. Altına onlar yerleştirildi.
Bunlar da maydanozumuz. Bunun da altına karton, yumurta kartonları yerleştirildi. Bunlar büyüdükten sonra ben tekrar bir video ile sizlere e, neticemizi göstereceğim inşallah. Şöyle küçük küçük seramız. İyi günler.